Alman basınına göre 24 yaşındaki Çekyalı forvet, kiralık olarak Antalyaspor'a transfer olacak. Borussia Mönchengladbach'ta forma şansı bulamayan Çvancara'nın Türkiye'de performansını artırması ve diğer kulüplerin dikkatini çekmesi bekleniyor. 24 yaşındaki golcü, son haftalarda transfer piyasasında pek ilgi görmezken, herhangi bir teklif de gelmedi. Sportif direktör Roland Virkus, teknik direktör Gerardo Seoane'nin yönetiminde kendisine bir şans daha verilebileceğini söyledi. Kiralık olarak gelecek nihayetinde. Alman gazetesinin haberine göre, artık her şey Türkiye'de bir kiralamaya işaret ediyor. Cvancara'nın Antalya'da istatistiklerini geliştirmesi ve golcülüğüyle diğer kulüplerin dikkatini çekmesi bekleniyor. 2028'e kadar Gladbach'la sözleşmesi olan Çekyalı forvet, kiralama anlaşmasının olumlu sonuçlanması halinde önümüzdeki yaz kendisine yeni bir takım bulabilir.